Arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Gus şovu yapacağız. Artık videolar böyle giriş yapacağım arkadaşlar. Gus şovları güzel olur diye düşünüyorum. İnşallah da güzel olur. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik şu anda. Gördüğünüz gibi Gus'ım önümde. Dediğim gibi Gus şovu yapacağız. İlk maçımıza çok çok mükemmel bir flash hızıyla giriyoruz arkadaşlar ki canım istedi. Daha işte. Evet, şu anda girdik. Artık videolar öyle yüzümü göster giriş yaptıracağım inşallah. Bir şey olmaz.
Is that Spike?
Bir dakika. Abi baz var. Allah.
This place is scared.
Zorting olduk. Evet arkadaşlar, bak zor olduk. O yüzden bir daha girdim. Abi bu Brawl Stars beni sinirli diyor ya. Çok sinir bozucu bir oyun. Sakın oynamayın. Benim sinirime bak. Ya abi bu ne?
This could get
Oğlum ben de ne kadar böyle şeyler var. Rozetleri var. Şurada çok iyi hızlı bir şey alalım. Abi millet nasıl 30 litre yapmış bizim. Develer gibi 13 litrede duruyor, hatta 15 olacak tabii. Ama inşallah olur inşallah. Abi gaz yani ben çok sevmiyorum ya. Oynamayı baksana abi çok kötü. Aşırı kötü canı var arkadaşlar Gus'ın. Ben o yüzden hiç sevmem Gus'ı. Hele oynamayı da sevmem. Oo Gus Bey. Oradasın gördüğüne göre. Hop. Hop hop. Beni gebertecek.
Just a kid.
Arkadaşlar bu beni öldürmeden ben böyle hızlıca kaçmak istiyorum. Da. Şöyle kaç kaç. Tamam abi. Şu anda güvendeyiz. Allah Allah, ölüyordum az kalsın. Şu an çok iyi güvendeyiz. Evet arkadaşlar, diğer maçıma şu an geçtim bu arada. Orada sen de misin be diyoruz ki. Gus şovu zor ya, o yüzden pusuyorum. Video bari kısa olabilir biraz. Evet arkadaşlar, şu an diğer maçta zaten girdik. Aha 4 kişi kaldı. Allah. İnşallah kazanırım ya. Burada mısın? Abi. Orada biri var kardeş.
What was that?
İşe bak lan.
Abi ya şu öldüreceğim ben. Hop hop hop. Allah! Yuh! Gazçım sen neler yaptın? Hop hop. Ulan bir gitsene de ya oğlum. Of. Ne güzel canı azdı, öldürecektim dedim. Ay. Allah! Dokunma, onlar benim. Aga be. Mezara söngümüşümüzdür. Çok iyi. 14 rütbe az kaldı. Evet arkadaşlar, şu anda diğer maçımızdayız zaten. Allah. Arkadaşlar bu arada şu telefonu nasıl bilgisayara bağlayabiliyoruz? Ben bilmiyorum da. Aslında telefonu bağlasak ama şey gözükecek ya. Çok küçük. Tablet bağlansa bilgisayar aşırı büyük ve güzel gözüküyor arkadaşlar. Ben bilgisayarda tablet iyi bağlanabiliyor. Ama telefon da yani iyi gözüküyor yani oyun içinde. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Tamam abi, sıkıntı değil. Lan 14 rütbe olacak arkadaşlar. 14 rütbe oldu. Şimdi diğer maçımıza geçiyoruz. Bu arada video çok uzun olmasın arkadaşlar. Lütfen, çünkü çok izlemiyorsunuz da.
Stay calm.
O yüzden ben hep kısa olmasını isterim videolarımın. Evet arkadaşlar, şu an bu arada bir var. Ve iki yükümle ve 7 kişi kaldı. Abi öldürürüm ben abi. Bir çok basit ölür bu arada. İşte bakın. Şu mu güzel?
You got spooked.
Çok tatlı bir rozet. Size bir göstereyim dedim. Arkadaşlar 3 kupamız geldi. Cefe attı. Evet arkadaşlar, şu anda 8 kişi kaldı. Hemen kimse beni görmeden geç, tamam, 7 kişi var. Sakin oynuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda 3 kişi kaldı.
Scary.
İnşallah kazanırım ya. Bu arada. Hadi. Öleceksin. Lütfen öldürün. Aga be. Öldük arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Çok az kaldı 15 rütbe. Evet arkadaşlar, bakalım kaç kupa geldi ya. 5 kupamızı da cebimize attık. Şu anda 281 oldu. Evet arkadaşlar, şu anda yeni maçımıza giriyoruz. Biraz videoyu kısıyorum çünkü çok uzun olmasın ki siz izlemiyorsunuz beni. O yüzden biraz kısa yapmaya özeniyorum. Allah. Penny bacı var. Penny Penny. Penny bacı. Bu şuradaki kutuyu kıralım. Hop.
Tamam abi, çok büyük. Evet arkadaşlar, 3 kişi kaldı şu anda. Biri pusuyorsa var ya. Aha. Oo, bakayım böyle. Canı çok az. Allah. Roza. Allah arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar son maça girdik galiba. Bilmiyorum. O zaman diğer maça gidelim. Evet arkadaşlar, iki maçımız daha var bu arada. Hesapladım iyi. Evet arkadaşlar, şu anda öldük. Ve son maçımız değil mi bu? Evet. Son maçı doğru gidiyor. Evet arkadaşlar, son maçımız bu bu arada. 15 rütbe oluyor. Gasımız. Hiç oynayasım gelmiyordu bir yandan şovlar yaptığım için. Geldi. Orada kim vardı bu arada? Bak orada biri var. Orada biri vardı arkadaşlar. Arkadaşlar neden hiç kimse videoma gelmiyor? Neden like atmıyorsunuz? Eskiden 10-15 like alırdı, 6 like alırdı, 8 like alırdı, artık kankalarım da videolarıma gelmiyor bu aralar. Neyse, izlemeler de bayağı bir düştü arkadaşlar. Lütfen bak lütfen. Ama abonemiz arttı, o iyi. Abonemiz 88'e çıkmış. O da çok zor çıktı tabi. Zor çıkıyor. Arkadaşlar son maçımız bayağı kaybettik çünkü maalesef. Abi Nita gider misin lütfen? Beni vurursa zor eder bu arada. Hop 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 hop. Tamam abi, çok iyi. Şu ateş edelim. 9 kişi var şu anda. Evet arkadaşlar, son maçımızdayız. Şimdi zaten şu anda kaybetsem bile kupa gelecek. Bari şuradaki kutuları alayım. Tamam abi. Oğlum, sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Bak neyse. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar heyecanlı mısınız? Lan çıldıracağım. Arkadaşlar tam 15 rütbe oldu diye sevinirken zor oldu. Üzüldüm arkadaşlar çünkü son çok mutluydum yani. Son bir maç diye kalmıştı ama maalesef heyecanımız boşa gitti. Aga be. Evet arkadaşlar, şu anda inşallah olmuştur. Ve arkadaşlar 15 rütbe oldu. 39 kupa kastık toplam. Ve 20 tane jetonumuz da geldi. O zaman görüşürüz.